Patlıcan mezelerinin kralı Köpoğlu'nun ikinci versiyonunu yapacağız. Daha önce kızartmasını yapmıştık. Bugün közlenmiş olarak yapacağız. Bir de bunun kavurması yapılıyor. Tarifin sonunda müthiş bir film paylaşacağım. Mutlaka izleyin. Bugüne kadar izlediğiniz en iyi film olabilir. Delikler açtıktan sonra Köpoğlu'nun birçok çeşidi yapılıyor. Bu arada çok malzeme kullanacağız. Onun için güzel dizelim. 3 tane domates. Domatesleri de közleyerek. Ne kadar patlıcan kullanıyorsanız onun 2 katı kadar biber kullanmalısınız. Ama yerim dar olduğu için bakalım ne kadar alırsa. Şöyle 4. Hemen bıçak yardımıyla aç ve bir kaşık yardımıyla hızlı bir şekilde içini çıkar. Hemen içini tamamen çıkart. Şu bir çöp. Hemen ikincisi. Şu iki. Hemen üçüncüsü. Hemen ortadan aç. Ve patlıcanı bakın böyle tık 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 kesmiyorum. Sadece ayrılması için şöyle 3-4 parçaya bölüp köpoğlu yapıyoruz. Ezme yapmıyoruz, dikkat edin. Böyle sıcakken, o çok sıcak. Hemen kaba alalım. Hemen kaba. Biberler de közlendi. Hemen biberleri şöyle ikişer ikişer. Yalnız ellere dikkat, yakmayalım. Şimdi sizden istediğim, bakın şu kabuk tarafı var ya, yine bak fazlası kalsın, tamam mı? Şu ama tamamen kazımanıza gerek yok. O is tadını istiyoruz. Yani siz bu mezeyi yaptığınız zaman mutfakta şef mi var, bunun içine ne koymuşlar demeliler. Ve bunları çekirdekleriyle birlikte isterseniz böyle çekirdekli bir şekilde ya da isterseniz tamamen sizin damak tadınıza bağlı. İsterseniz bu çekirdekleri de kullanmayabilirsiniz. Biberler de böyle. Burası önemli. Püf noktası. Bakın domateslerden bir tanesini şöyle hiç kesmeden köşeye ayırıyorum. Buraya atlamayın bak. Domatesin bir tanesi burada. Bu önemli. Bunun da kabuğunu soyabildiğiniz kadar soyun. Biraz kalabilir ama kalmazsa çok daha lezzetli olur. Daha sonra hemen ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye, tekrar ikiye. En az 8 parçaya bölüyorsunuz. En az.
Oo. Folyo kağıt kullanmam, görüyor musunuz? Hiç etrafı kirletmedi. Her yer tertemiz. En büyük ocak en güzel şekilde yanıyor. Hemen onu ortayla kısın arasına getiriyorum ve ben çelik tava kullanıyorum. Bu tarifin %51'i sosu. Bunu normalde yapmıyorlar ve büyük hata yapıyorlar. Bir çay bardağı kullanalım. Kafalarda soru işareti olmasın. Burada en az yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyoruz. Koray çok değil mi? Kesinlikle çok değil. 2 tane sarımsak. Bugün şanslıyız. Düşeş. Ne kadar ince keserseniz o kadar lezzetli olur. Yalnız rendelemeyin bunu sakın. Ne kadar ince o kadar lezzetli. Ne kadar ince o kadar lezzetli. Oyunun içine. Sarımsaklar oynamaya başladığı andan itibaren yarım yemek kaşığı domates salçası. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Keyfimize bakacağız. Ne istiyorsanız yudumlamayı unutmayın. İsteyen çay içer, isteyen başka bir şey içer. Hiçbir pütür kalmaması lazım burada. 1,5-2 dakikadır hiç üşenmeden tamamen salçayı yağa yediriyorum. Şurada domates vardı, hatırlıyor musunuz ayırdığımız? Bakın artık soğumuş, rahatım. Şunun çıkabildiği kadar kabuğunu çıkartıyorum. Bak çıkabildiği kadar. Şöyle 4-5 parçaya böldükten sonra kesinlikle rendelemiyorum. Koray bu kadar fark eder mi ya rendelememek veya rendelememek? Közlenmiş domates sosun içine. Artık kısık ateşteyim. Artık kısık ateşteyim. Ve burada imkanı olan kışlık domates sosundan şöyle bir çay bardağı. Yoksa bir domatesi rendeliyor. Ya Koray hem rendeledik hem köz attık. Hepsini rendelesek olmuyor muydu? Olmuyor. Yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve 1-2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Tamamen opsiyonel. Bilecik'ten gelen acı biberim. İsteyen kullanır, isteyen kullanmaz. Biberler hemen buraya ama lezzet çok verir. Ve tamamen dengelemek için şöyle 2 çay kaşığı şeker karıştır. Görüyor musunuz koyuluğunu? Burada hemen yine çay bardağı. Çay bardağının şöyle yarısından biraz daha az içme suyu. Karıştır, karıştır, karıştır. Pişmeye bırak. Pişmeye bırak. 10 dakikadır kısık ateşte sos pişiyor. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Tam istediğim kıvama geldi. Tarifin sonunda önerdiğim filmi mutlaka izleyin. Daha önce böyle bir film izlemedik. Hayatımda izlediğim en komik film diyeceksiniz. Müthiş bir film. Süzme yoğurt. Evde meze yapmak bile inanılmaz pahalı bir fiyata gelmeye başladı. O yüzden yaptığımız meze Çok lezzetli olmalı. 8-9 kaşık süzme yoğurt. Tamamen kabınızla ilgili. 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı. Bu arada şunların üstüne de şöyle 1-1,5 yemek kaşığı zeytinyağı. İsteyen katmayabilir, biraz tuz. Ama lezzet verir. Koray zaten sosta çok zeytinyağı yok mu? Var ama meze yağlı olur. Harika. Şöyle bir sıra sosundan atıyoruz. Bir sıra sosundan at. Patlıcanı. Alta patlıcan. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Dolaba koyduğunuz zaman bir hafta bozulmaz. Durdukça çok daha lezzetlenir. Ertesi gün masaya götürürseniz herkes parmaklarını yer. Şu mezeyi yaptığınız zaman inanamayacak kimse sizin yaptığınıza. Şimdi bizim müthiş çok anlayan arkadaşlarımız çıkacak. Ya altı üstü közledik, ne kadar lezzetli olabilir ki diyenler çıkacak. <laughs> Millet bunlarla para kazanmaya başladı. Sokak arasında meze dükkanı açıp sıra domateslerde. Bu suyunu kesinlikle unutmuyoruz. Kesinlikle üstüne yaptığımız sos. Bol bol. Bitti mi? Bitmedi. Mutlaka maydanoz. Koray ben maydanoz sevmiyorum. Siz bana güvenin. Sevmiyorsanız bile bu tarife mutlaka katın. Paylaşın. Herkes faydalansın. Yani yaptığımızdan herkes faydalansın. Şimdi burada hemen nasıl gözüküyor? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Bazı yemekler birden çok şekilde yapılabilir. Köpoğlu öyle bir yemek. Bazısı kavurarak yapar, bazısı kızartarak, bazısı közleyerek. Balkanlarda ajvar diye geçer, Romanya'da zakuska. Tipik bir patlıcan mezesidir köpoğlu. Bulgar Ortodokslarda oruç döneminde ana yemek olarak yenir. Hemen şunun bir tadına bakalım. Zaten eşit yaptığımız için rahatız. Bak katman katman geliyor, görüyor musun? Şöyle koy. Devam. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Şunu yapan bana dua edecek. Patlıcanı, biberi, domatesi, sosu hepsi eşit geliyor. İşte böyle yapmanın faydaları. Şimdi bakın bu şekil servis yapabilirsiniz. Bana sorarsanız bir sanat eseri oldu. Hemen şöyle patlıcanından, biberinden, domatesinden, sosundan bol bol alıp <laughs> nasıl kokuyor burası biliyor musunuz? Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakın. Şunun bir tadına bakın bence. Nasıl Koray? Müthiş. Yapmalı mıyım? Kesin yapmalısınız. Ha ama kızartma kadar Hiçbiri lezzetli olamaz. Ama şunu yapan da bana dua edecek. Hemen şöyle bir film bırakıyorum. Akıl Defteri, Taking Care of Business, James Belushi'nin filmi. Bakın Akıl Defteri deyince aklınız karışmasın. İki tane Akıl Defteri var. Bir tanesi çok kötü bir film. Akıl Defteri Taking Care of Business, James Belushi'nin filmi. Bakın buraya bırakıyorum. Bunu seyredin. Bu kadar komik, muhteşem bir konulu film izlemiyorum diyeceksiniz. Hala izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Size artık söyleyecek lafım kalmadı. Hepimize yeni sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Bu filmi mutlaka izleyin.